Gözlerimin içine bak. Samsak döveci senin de ağzına takıldı mı?
İlk söylediğim andan itibaren evet. Ben sizden 1,5 yıl öncesinde söylüyordum. Biz onları çünkü stok çekiyoruz çok önceden.
Oo. Evet.
Ben 1,5 yıldır söylüyordum.
1 ile 10 arasında ne kadar kıskançsınız?
10.
Efendim?
Evet.
10 mu?
Evet.
Hadi ya.
Evet ya. Ya şey yani müzisyen Elif dışındaki şeyler çok kötü. Çok zor yani.
Hadi ya, Allah Allah.
<laughs> Gerçekten çok zor, kıskancım.
Ne, her şeyi kıskanıyor musunuz?
Kıskanabilirim. Ama tabii onun konunun da ne olduğu çok önemli. Hani kasıtlı yapıyorsa tabii ki dalga geçerim ama hani kıskanırım.
Hı hı. Yoksa. Aa.
Sevdiğim insanları kıskanırım.
Hiç planın olmamasına rağmen evde kendin için süslendiğin oldu mu?
Yok.
Yok.
Yok. Çünkü zaten sahneden dolayı çok fazla süsleniyorum.
Evet.
Sürekli makyaj, sürekli kıyafet.
Evet.
O yüzden evde sadece pijamalar, hatta beni dışarıda eşofmanla görüyorlar. Hani Elif Hanım siz niye böyle giyiniyorsunuz diyorlar.
Aha.
<laughs> Hani beni hep böyle görmeye alışmışlar ya.
Evet.
Aslında ben çok spor giyiniyorum.
Yani enteresan, benim de gerçekten takım elbiseyle benzer bir sorunum var.
<laughs>
Gerçekten evde de takım elbiseyle oturduğumu zanneden eski tanıdıklarım oldu.
Evet, olabilir.
Artık onlarla görüşmüyorum tabii ki.
<laughs>
Ama yani bir de normal hayatta çok rahat giyinmeyi seviyorum ben. Ama sahnede sürekli takım elbise giyince bir tuhaf oluyor.
Ben de öyle.
Evet.
Evet.
Bitlendin mi? Bu nasıl soru lan?
<laughs> Bu niye merak edildi?
<laughs> Bilmiyorum, bir şey biliyorlar demek ki.
Yok, hayır, bitlenmedim.
<laughs> Hiç bitlenmedin.
Yok, hayır. Ama asistanım şu an bitlendi.
Harikulade. Erken olmuş biraz.
Evet. <laughs> Görüşmüyorum ama 4-5 gündür evden çıkmıyor.
<laughs> Ya.
İlaçlanıp şu an evde.
Aa, tövbe estağfurullah. Gerçekten mi bitlen?
Evet.
Aa.
Uyuz, bit hepsi var. O da bilmiyor.
Aa. <laughs>
<laughs> Nereden kaptığımızı bilmiyorum. Ama ekipte bir şey yok.
<laughs> Çok geçmiş olsun.
Sadece onda var.
O zaman onun uyuzluğudur. Şaka şaka.
<laughs>
Çok geçmiş olsun. Peki romantik bir akşam yemeğinde karşındaki ne yaparsa senin tadın tamamen kaçar.
Etrafa çok bakarsa.
<laughs>
Hani çok güzel kız var ya hani mesela benle konuşmayıp etrafa bakarsa.
Elif Hanım rica ederim, siz de güzelsiniz de yani. O etrafa yanlışlıkla baktı mesela.
Ha, yanlışlıkla bakması tamam mı? Hani böyle dikkatli bakarsa aynı yere 5-6 kez geldi.
Hiç başınıza geldi mi böyle bir şey? Şaka.
Vallahi geldi. Ama öyle flört şeyi değildi. Üç kişiydik.
Ben niye buna bu kadar sevindim?
<laughs> 3 kişiydik. Şimdi mesela bir şey konuşuyoruz. Karşıdaki kıza bakıyor mesela.
<laughs> Aa.
Evet. Hani tanıdığımı falan diye anlamaya çalışıyorum. Yok, tanıdığı da değil. Öyle olsa selam verirdi.
Allah.
Yani mesela çok komik bir durum.
Evet. Ve
O beni rahatsız ediyor. Oradan kalkıp gitmek istiyorum. Yani ben konuşuyorum orada seninle, sohbet ediyorum.
ben mesela bunu herhangi bir romantik bir buluşmada bunu ihtimal dahilinde görmediğim için o yüzden galiba bana fazla geldi.
Aslında yok, o romantik bir buluşma değildi. Yanlış o. O arkadaşlar arası bir buluşmaydı.
Hı. Ama sizin için fark etmez.
Ama yine de rahatsız edici yani, evet.
Anladım. Kıskançlığınızın 10 olduğuna yavaş yavaş ikna oluyoruz sevgili izleyenler.
Evet. <laughs>
En sevdiğin küfür hangisi?
Yani küfür edemem.
Küfür edemem. Ha normal. Sevdiğin bir küfür yok.
Etmiş. Yok.
Yalan.
Bir tek kardeşime edebilirim. O da çok sinirlendiğimde, o da çok zar zor.
Zar zor.
Evet, çok çıkmıyor.
Ettiğiniz hangisi? Ne diyorsunuz be? Eşek.
Yok. Hayır hayır, bayağı ciddi bir küfür var.
Mesela lütfen.
Söyleyeyim mi? Ay söyleyemem, ben çok utanırım.
Zaten arkanızı dönün.
<laughs>
<laughs> Ne? Ha. Çok iyi. Çok iyi. Gayet iyi. Gerçekten çok zarif bir hanımefendisiniz. İyi geldi mi?
İyi geldi, evet.
Peki sevgilinin günlüğünü bulsan okur musun?
Okurum.
Net.
Ama <laughs> okuduğum şeylerden sonra ayrılırım.
Ha bir de kötü şey yazdığına eminiz yani.
Mutlaka, mutlaka kötü şeyler vardır yani, evet.
Allah Allah.
Aynen.
Hiç başınıza geldi mi?
Biraz takıntılı. Yok, günlük hiç okumadım ama başka mail falan okudum mesela. Ve sonra ayrıldım.
Evet. Mail çünkü falanlıydı.
Çok çirkindi ya.
Çok mu çirkindi?
Çok çirkindi.
Bizi o kadar merakta bıraktınız ki şu an Gülseren Hanım.
<laughs> Ay, asla anlatamam. Ama şu an aklıma geldi şu an.
Asla. <laughs> Hanımlar beyler sizce yeterince dürüst müydü?
Yani yalan söylemedim. <laughs>
Bence de gayet dürüsttünüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.